Selam arkadaşlar, ben Harun. Bu yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda yüz abone olursam yüzümü gösteriyorum. Bir de bu videoya elli like gelirse kuzenimi oyun oyunda trolleyeceğim. Yani etrafımızı kapatıp yanımıza bomba atacağım. Böyle böyle troller gelecek arkadaşlar. Gelmesini istiyorsanız bir de yorumlara yazın. Öyle anla anlaşılır. Oyunun sesini kısalım. Biraz kısalım ama. Bugün yalnız kurt oynayacağız bu arada. Benimle oynamak isteyenler bu arada ismimi yazıp oynayabilir. Bu arada kuzenimin de linkini yorumlar kısmına bırakırım belki. Ya da açıklamalara. Aldı adam bizi. Ama canını azalttık. Hiç yoktan iyidir. Şuraya pusu kuracağız bu sefer adamı. La, adam hile. Arkadaşlar hile olduğunu gördünüz. Şunu banlayın. Hile. Adam duvardan mermi sektiriyor. Videoda bir sıkıntı oldu da duraklamış. O yüzden bir el öldüm.
Oha! Lan ne ara geldin lan? Arkadaşlar hile değil mi bu? Hile değilse bana değil. Hile değil abi bu. Abi bir de en sevdiğiniz silahı yorumlar kısmına yazın. Nasıl vuruyor adam? Hile mi yoksa? Adam mı arkalar, biz mi arkalarız? Öldük arkadaşlar. İlk elden de bu kadar şanssız olmayız ya. Bu arada kuzen, kuzenim e, yanıma gelirse Minecraft videosu da çekeceğim. Onu da diyeyim. Beğenilirse Minecraft'tan devam ederiz. A V M'ye atlayayım şimdi. Nasıl beraber arkadaşlar? Oyundan kaçmış direkt. Böyle oyunda sinir edenler de var. Neyse. Bu video bu arada bir beş yirmi dakika, on dakika sürer. on beş dakika hatta. Benimle oynamak isteyenler, kapışmak isteyenler yorumlarda ism, zaten ismimi sol üst köşeden şimdi görürsünüz. Oradan benim ismimi yazıp benimle V S oyun oynama, her türlü oyunları oynayabilirsiniz. Adam benim oradan gittiğimi sanmasının için böyle bir pusu koydum.
Adam ölecek, ölecek, ölecek. Adam hile. Hile, hile kesin. Ölemem. Canı ya yirmi olmasa derim. Tamam neyse. Canını boş verin arkadaşlar. Ben adama direkt şuradan pusumu kuracağım. Bir sessizleştim. Adam pusuya da geçmiş olabilir. Adamın adamı gördüm. Allah. Oo, kazanırsam yuh derim. Beklemezdim tabi. Adam aniden ortaya atladı. Adam hile değil şu anda arkadaşlar. Ben şu anda bir kötü oynuyorum. Yalan yok. Evet, şunu. Aha. Adamda hile var. Ya var ya ben biraz kötü oynuyorum. Biraz değil arkadaşlar bu arada. Bayağı demek. Adam hiç görünmüyor.
Hoppa. U, u, hadi. Adam iyi oynuyor. Yalan yok. Ama adam sıkıntılı. Sinir ediyor insanı. A C seksen alacağım. Yeni yolcularımı alayım. Ben şu adamı göstereyim. Adam doğru buradan gelecek. Ben de buradan gideceğim. Suya yatacağım. Adamı gördüm. Allah! Helal olsun. Bugün kaybetme günümüz sanırım. O zaman de arkadaşlar hangi ellerden atmamızı isterseniz söyleyin de. Şimdi şarkı yüzünden telif falan yemeyeyim. Telif yersem arkadaşlar bak e, telifi atan abiler, telif yersem bu, bu şarkıdan bilin lütfen. Bu şarkı şey yaptı, onlara telif atın. Bana değil. Ben yapmıyorum. Şarkıyı çalacak illa. Mavi yedim. Neyse bugün şans. Aldık adamı. Şimdi adama pusu kuracağız. Adam oradan gelecek. Evet, geleceğimizi biliyor. Biz de farklı yoldan gideceğiz abi. Son anda yirmi beş can. Güzel bir silah al bari.
Arkadaşlar adamlar oynamayı bilmiyor. Bir güzel oynuyorlar, bir hackerlaşıyorlar, bir kötüleşiyorlar. Oha. Adam helal olsun. Neyle vurduğunu biliyor. Canım. İyi. O zaman biz de arkalarız şuradan. Aldık adamı. İşte adam böyle alınır. A V M, A C seksen. Bizi izleyenlere de teşekkür ediyorum. Ediyorum. Bir adam böyle alacağınız işte. Neyse iyi oynamaya. Kesin adam bir sahtekarlık varmış gibi hissediyorum da. Adam nasıl aldı abi? Hileci. Neyse adam headshot vurmuş olabilir. Tamam. Diğerleri hile değilse bu hiç hile değildir. Ne alıyorsa aslında zaten. Ama M P bir de elimize silah geldi. İki tane M P niye alırsın abi ya? Nasıl? Canı bir yaralanma bile değil. Yüzde yetmiş beşini adamın aldı. Neyse ben adama kuracağım şuradan. Adam anca bundan anlar.
Bunu bildiğim için bunu yaptım. Adamı hapis ettik lan. Hadi. Yes. Ve finish. Bugünlük bu video yeterli. Yarın belki kuzenimle çekebilirim. on beş tatilde özellikle çok video gelecek arkadaşlar. Onu da diyeyim. Bil- abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Hadi bay bay.